Beşiktaş Esports alan dışında kalan ilk ekip oldu. Çıkmaları gerektiğini söylemiştik. Burada bir oyuncularını kaybettiler. Bu savaştan istedikleri gibi bir sonuç alamıyorlar. Supermassive Blaze farklı bir sonuca doğru şu anda ilerleyen taraf fakat
Akseslerini almış olması lazım Rip 7'ın World of Wonders'ta. Rebellion'u araç var sanırım.
Kesemedi arada bir.
Araç araca çarptı orada. Bir kıvılcımlar çıktı. Rebellion ne yaptı ne etti orada? Kitini basacak kadar hayatta kalmayı başardı. Rip 7 Elon skorunu çekiyor. S2G orada dayanmaya devam ediyor. Dokunma şimdi takım arkadaşına destek. Son HP'yi düşürdü. Rebellion Zesi'yi aldı. Rebellion Enjoy'u aldı. World of Wonders saldırıya giderken. Ya gerçekten hiçbir şekilde oyun alanı vermek istemiyorlar Fenerbahçe'ye. Rip 7'da bombasıyla çok güzel bir bombası var. Arkon'u düşürmeyi başardı. İkinci oyuncuya çok fazla hasar verdi. Şimdi kulübe içine Elon geliyor yalnız. Onun ayak seslerini almış olması lazım Rip 7'ın World of Wonders'ta. Rebellion'u araç var sanırım.
Kesemedi arada bir.
Araç araca çarptı orada. Bir kıvılcımlar çıktı. Rebellion ne yaptı ne etti orada? Kitini basacak kadar hayatta kalmayı başardı. Rip 7 Elon skorunu çekiyor. S2G orada dayanmaya devam ediyor. Dokunma şimdi takım arkadaşına destek. Son HP'yi düşürdü. Rebellion Zesi'yi aldı. Rebellion Enjoy'u aldı. World of Wonders saldırıya giderken bir anda sıkıntıya girdi. Beşiktaş da aynı şekilde Sürreal'e cevap veriyor şu an. S2G Beşiktaş bir oldular. Sürreal'e karşı savunma sergiliyorlar ve Fenerbahçe burada büyük hata yapan World of Wonders'ı affetmiyor.
Bir canı var.
Yani belli ki Dokunma'nın konumundan çok haberdar değillerdi. Dokunma'nın mermileri onları oldukça zorladı. Zaten burada da Rip 7'ın bombası Sürreal'i çok ciddi bir sıkıntı altında bırakmıştı. Şimdi bir bomba daha çekildi burada Rip 7 tarafından bomba atılıyor.
Hop.
Arkon üzerinde başarılı olabilecek mi? Hasarlar verildi şimdi karşı.
Ben Esports Ruins'te, Fast Pay Wildcats her zamanki bölgesi Hatin ve Beşiktaş'ta KO'da.
Evet, yani alıştığımız bölgeler diyebiliriz aslında. Güzel bir dağılım.
Burada hamle yapmak zorunda. Aynı şekilde Peace de hamle yapmak durumunda. Seksi hala yerde mi? Yok, Seksi'yi kaldırmayı başarmış bu arada Getsu ama orada Peace bu sefer ters açıdan yakalanıyor. Fenerbahçe mücadeleye veda ederken çok farklı açılardan gözükmüyordu.
Evet.
Ama hani Joy tarafında gerçi sürünmüş mü? Sürünmüş galiba. Yok, sürünememiş.
Yürümüş sislerin içinden. Ben Zesi'yi merak ettim. Zesi yerde olmalı. Yanlışım yoksa.
Kaldırdı sanırım, evet, canını doldurdu.
Kaldırdı mı?
Vallahi sürünmüş ama bir daha bombaya düştü.
Zor pozisyonda olmasına rağmen hatta ben de S2G diyorum. Önden söyleyeyim.
Çok zormuş. Tamam, ben de katılacağım sana. Zor pozisyon ama katılıyorum. S2G diyeceğim.
Yani Fury'yi bir ihtimal düşünmüştüm.
Bombalar.
Onlar iki oyuncuyu kaybettiler ve baktığımızda 15. skora kadar ulaşan bir S2G var. Zesi bulunuyor. 16 zorlanıyor. Çift taneleri geçtiler. Şu anda 20'ye 21'e doğru yönelmişler. Recent'ın canı yarıda. Hemen bitirildi. Zesi yine aynı şekilde açık bölgede. Enjoy da alınacaktır. Headshot gelmeyecek. O ince görüş ne yazık ki yok. 17. puan burada gidiyor. Hayır, 17. puan gitmedi. White çalmış. White çalmış.
Jinx kendi açısını yarattı.
Rip Seven'ın dikkatli olması lazım. Rip Seven'ın dikkatli olması lazım.
Oldukça soğukkanlı. Herhangi bir şekilde yerini değiştirme ihtiyacı hissetti.
Tıklanıyor. Kudur yan taraftan çok güzel bir açıyı kontrol etti. Yine Frozen sislerin arasından sürdürmeye devam ediyor atışlarını. Son HP P2 tamamen bitirdi. Clutch'ın canı azaldı. Bomba ile beraber de darlamaya devam ediyorlar ve Galatasaray buradan çıkamayacak gibi hissediyorum. Getso elenirken Fespe Varquez puanlarını aldı. Crow tek başına kalmış olduğu için bu onlara hem bir skor hem de bir sıralama getirdi. 2 puanı çekiyorlar. Clutch'ı sislerin arasında bulan takım World of Wonders. Oyuncu son HP. Recent. Kim vurdu onu? Frozen.
Frozen.
Bir Galatasaray'a bir World of Wonders'a. Ya Fireflux gelemiyor mu buraya acaba?
Bir çok yakın.
İkili bir baskıda line-up yiyebilirler. Acele etmemeleri lazım. Kör cerrah kötü kıstırıldı. İlk düşen isim burada Beşiktaş'tan Wild. Birer mermiye ihtiyaç var. İlk var orada, tam göremedim. İki oyuncudan bir tane söylemeye gerek yok zaten. Araçla ilerliyor şu anda Peace. En ufak bir korku sahibi değil. S2G burada yakalar, araya alır. Bir oyuncuyu indirir. Taşa çıkılacak. İlk sprey geldi. Timber'ı görmüyorlar ve ilk skor burada Timber tarafından açılırken ikincisi zorlanmak istendi. M4'ünü çekip sol tarafındaki oyuncuya dönmesi lazım. Spron kötü pozisyonda değildi aslında ama bir türlü mermileri isabet ettiremedi. Seksi'den gelebilecek bir bombayla beraber belki burada darbeyi vurup tekrar ayağa kalkmak isteyebilir Getso kadrosu. Kötü yakalandılar. Sesi verdiler ve şimdi cezalandırılacaklar. Spron öne doğru 2 ve 1 pozisyonda Timber Kalse ile beraber gidiyor. Loxy bitirildi, Peace indirildi. Spron zaten yerde ve S2G bir anda Getso'yu